İngilizceye çevireceğimiz cümlemiz bahçede iki yabancı var. Hemen kelimelerimize bakalım. Bahçede. Şimdi bahçede arkadaşlar buradaki D D'yi verebilmek için in kullanırız. Bahçede iki yabancı var. Hangi bahçeyi kastettiğimiz belli olduğuna göre the ve in the garden demiş oluruz. In the garden. Two, iki two ve yabancı stranger, yabancı. Ama iki tane yabancı varmış arkadaşlar. O yüzden strangers deriz. Varlık. İngilizce'de bu varlığı yokluğu ifade edebilmek için there yapısını kullanırız. There is ya da there are. Buna neye göre karar veririz? Eğer var olan şey tekilse there is ama çoğulsa, birden fazlaysa there are kullanırız. Şimdi biz hemen cümlemizi çevirelim. Bahçede iki yabancı var. Varlıkla başlıyoruz. Bunlar iki tane olduğu için arkadaşlar, çoğul olduğu için there are yapısını kullanırız. There are two strangers. İki yabancı var dedik. Nerede? In the garden. There are two strangers in the garden. There are two strangers in the garden. Bahçede iki yabancı var. Şimdi sıra sizde. Odada dört öğrenci var. Sokakta bir köpek var. Cümlelerin çevirilerini yorumlarda bekliyorum.